Almanya'daki zamlardan devamlı bahsediliyor. Bugün bir bijuteriye gittim. DM. DM Rossmann'ın bir benzeri. Oranın özelliği fiyatların altında en son ne zaman zam yapıldı ve 120 ürün buldum. En çok da 25 tanesi 2015 yılından beri zam yapılmamış. Yani 8 yıl, hatta bu senenin sonuna geldik, yaklaşık 9 yıl. 25 ürün sırf 2015 yılından beri zam yapılmamış. 2016 yılından beri 12 ürün zam yapılmamış. 2017 tarihi itibariyle 21 ürün zam yapılmamış. 2018 yılı itibariyle 15 ürün zam yapılmamış. 2014 10 ürün, 2013 3 ürün, hatta 2001 yılından bile 3 tane ürün var. 2001 yılından beri zam yapılmamış. Tabii ki zam olanlar da var, çok fazla var. 120 tane ürün, hepsini de göstereceğim bunun gibi örnekler. Şimdi niye bunu gösteriyorum? Almanya'daki ekonomik sıkıntıyı bir hastalığa benzettiğimiz zaman benim için bu bir baş ağrısı, bir grip. Ateşimiz yükseldi vesaire. Türkiye'deki zamları bir hastalığa benzettiğimiz zaman bir kanser gibi. Ve ben baş ağrımla Türkiye'deki insanların yanına geliyorum. Diyorum ki ay evet senin kanserin var ama bizde de çok var. Benim baş ağrım var. Bizim zamlarımız baş ağrısı gibi, bir grip gibi. O yüzden lütfen videonun sonunda hepsini tuttum. Videoyla gösteriyorum. Lütfen izleyin. DM'e geldim. Rossmann'ın bir benzeri bijuteri. Fiyatların altında tarih yazıyor. Son zam tarihi 2011, 2016, 2016, 2010, 2013 çöp poşeti, 2016 çöp poşeti görmedim. 2001, 2015, 2012, 2014, 2018, 2009, 2016, 2018, 2007, 2017, 2018 mama, 2016 yine çocuklar için, 2014, 2019 mama, 2016 çocuklar için, 2015, 2016, 2019, 18, bu da yağ, burayı yanlış çekmişim olsun. 2015, ondan sonra pirinç 2015, pirinç 2015, bu da yağ, makarna, burayı da yanlış çekmişim, önemli değil, devam ediyoruz. 2017, 2015 buğday, 2017 kakao. Bunlar da organik üstelik ürünler. 2015, 2014, 2015. Evet, bu şekilde bir de 2017, 2014, 2017, 2019 L'Oreal üstelik. Bu da L'Oreal 2017, 2017, 2019, 2017, 2002 yılından beri zam gelmemiş. 2001 yılından beri zam gelmemiş. 2017, 2009, kaçırdım, 2015, 2016, 2016, 2018, 2019, 2016 bunlar şampuan, 2015, 2013, 2017, 2017 bu da köpük. Bu da çok güzel bir şampuan. 2015 mi yazıyordu? Kaçırdım. 2015 bu da şampuan. 2013 bu da şampuan. 2018 üstelik Nivea. 2016 Garnier. Bu da Garnier. Yine 2016 L'Oreal. Yine L'Oreal 2016, 2018 L'Oreal. Bunlar da krem markalı üstelik. Neutrogena 2005 mi yazıyordu? Kaçırdım. Bu 2014 maske, 2017 cilt bakımı. Bunlar da yağ. Bu da Neutrogena 2011. Bu da Neutrogena 2015, 2018 Neutrogena. Bu ne? Body Lotion mi? 2012 var. Öyle öyle devam ediyor. 2017. Maskeler 2016, 2010, 2014, 2012. Yani gördüğünüz gibi bu tarihlerden sonra zam yapılmamış. 2011, 2015, 2017 en son zam tarihleri gördüğünüz gibi 2005, 2017, 2001 yılından sonra.